Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. En sonki bölümde maden falan yaptık. Bir de ben video dışında biraz bir şeyler topladım. Yemek topladım. Bir şeyler dediğim. Bu arada da demirlerimiz pişmiş. Biraz da odun topladım. Bunlar var böyle. Şimdi kendimizi bir full set yapalım. Bu kadar demirimiz var zaten. Bir tane full set çekelim. Ve tamam. Böyle dışarıda giyelim. Daha güzel olsun. Nasıl oldu ama? Tamam. Bu arada karakterim neden kız sorgulamayın onu. Ben de bilmiyorum. Şimdi madene gittik. Yemeğimiz var. Peki biz ne yapacağız? Bu arada etrafta hiç köylü yok, fark ettiniz mi? Maden yaparken arkadaşlar köylüler ölmüş. Ama Allah'tan ki burada iki tane köylüyü kurtardık. Bir tanesi okçu. Bundan zümrüt ok satıp zümrüt alacağız. Buna da işi yok. Bu ikisini kurtardım, yoksa işimiz fena olurdu. Bu köyde yani boşu boş tek biz olurduk. Geldiğimde video dışı bunları buraya aldım. Bunlar şimdi güvende. Şimdi bize adam akıllı bir ev lazım. Yani köylü evinde her zaman yaşayacak halimiz yok. Tabii ilk bölümlerden hemen ev yapmak çok doğru değil ama yapalım biz bir tane ev. Şimdi bunu da yiyeyim. Ne yapacağımı unuttum ha. Adam akıllı bir ev için gerçi ya da yapmasak mı ya? Ben de ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar.
Veya Nether'a gidebiliriz. Evi falan boş verelim. Son karar. Şurada bir tane yıkık portal vardı. Onu tamamlayabiliyoruz herhalde. Tamamlayabiliyorsak gidelim Nether'a. İlk bölümlerde şuralarda bir tane bulmuştuk. Evet, orada. Altın bloğunu da almamışız. Yumurta çıkarma. Evet. Çıkmadı. Altın bloğu geldiğimde alırım. Yapabiliyoruz. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Tamam artık. Aa, bu var. Kıralım. Ve kırdık. Şu altın bloğu da alayım. Dediğim hiçbir şey birbirini tutmuyor. Tamam. Çakmak lazım. Şuralarda falan bir tane kum taşı yok. Aa, var. Tek de çıkmadı. Evet, bir tane çıksın da gidelim. Ve çıktı. Şu sandığa bir koyayım şunları. Gelince alırız. Ve bir tane çakmak yapmak. İnşallah güzel bir yere çıkarız. Oo. İyi bir yere çıktık. Geldik yine. Buranın da koordinatını alalım. Şuranın. Tamam. Hadi gidelim. Her zaman yanımda bir tekne bulunur bunun için. Canımızı fullleyelim. Ve aşağı. Oo. Tamam. Oo, piglinler geldi. Mecbur öldüreceğiz. Bunlar niye bu kadar fazla bu arada? Ve bir tane Enderman var. Öldürelim. Otur buna. Heh.
Çıktı ama çıkmadı. Çıkmaz ki zaten yani. Ama ve lakin biz şuradan gittik, tamam. Hadi. Buradan da aşağı inelim. <laughs> Bir şeyler denedim ama şuralara doğru gidelim. Yerimiz olsa lav gezerlere binip gideriz. Evet, tehlikeli. Geldi yine. Bak bak bak, sıkıyor. Ölme. Heh. Ölmüyor da. Uzak durun benden. Ve Kızıl Orman diyebiliyorum burası. Kızıl Orman. Hadi yürü. Küçücük bir şey. Oo. Doğru, burada bunların koca hali vardı. Bunların adını bilmiyorum ama. Buranın da koordinatını alalım. Oo. Bak dev geldi sonra. Yürü. Başıma bela olacak. Nereye gitti o? Oh, hayır. Oyuna baştan başladık. Evet. Çok süper gerçekten de. Oyuna baştan başladık.
Ne yapacağız? Mecbur yeniden gelişeceğiz. Sen çok da bir şeyim yoktu. İlk yanıma çok bir şey almamışım. Benim odunum hiçbir şeyim yok. Kazacağız. Niye böyle oldu ya? Şu köylülerin evini kazalım bari. Şimdi klasik yorumlarda falan ne söylemeyeyim. Hadi ya. Gerçi yeter 7 tane de. Üzüldüm. Karıda. Ben neden Nether'a gittim? Ev yapaymışım. Şimdi bir tane kazma. Bir tane balta. Taşım var mı? Olmaz ki. Şuradan bir taş kazalım. Ben oradan nasıl düştüm acaba? Şu anda hayretler içindeyim yani. Nasıl oraya düşebildim? Başka bir YouTuber olsa şimdi belki de bırakmıştı. Keşke balta yapmasaydım ya. Neyse artık. Bunlar da kalsın burada, lazım olur. Yine bir şeyler olunca. Şimdi biraz odun toplayalım.
Evet. Şimdi bu ormanı yok edeceğim. Ve evet. Şu kadarcık malzememiz oldu. Şuraları falan aldım da yani şu meşe ağaçlarını ellemedim. Ve bu kadarcık odunla ne yapacağım? Şey de kırılıyor zaten. Baltada. Birazını köylüye satarız. Birazını kalsın. Ne olur ne olmaz. Şimdi o arada da gördüğünüz gibi elimde havuç var. Mecburen acıkıyoruz. Havuç. Yani şuraları da ekelim. Buraya patates ektim. Yemek için. Çünkü tüm yemeklerimizi kaybettik. Şimdi önceden video dışında bir tane maden bulmuştum. Oraya gideceğim. Gelişeceğim. Demir memir bulacağım. Burası da var da. Benim bulduğum yer burası. Herhalde bakın. Evet. Burada birkaç tane demir bulurum. Yeniden videoya dönerim o zaman. Bakın orada da var. Şimdi alalım.